Burada neler oluyor?
Neler oluyor burada? Beni neden çağırdınız? Karışma.
Buraya herkesi ben çağırdım çünkü kandırıldığımızı bilmenizi istiyorum. Hepimiz oyuna geldik.
Neler oluyor söyle.
Teyze, ben babamla konuştum. Sesimi duyar duymaz ne durumda olduğumu anladı. Ben de ona Rishi'yi anlattım. Babam da sonra Peder Devendrat'la konuşmamı önerdi.
Saygılar Peder Bey.
Merhaba peder. Onunla ne konuşacaksın? Bizim peder bize her şeyi söyledi.
Her şeyi söylediğini biliyorum ama Rishi şu anki durumunda sürekli saldırıya uğruyor. Durumu gittikçe kötüleşiyor ve hastaneye yatması gerekiyor. İlk olarak otelde yaşananlar ve sonra da timsah saldırısı ve bir de yılan ısırması var tabii ki. Ayrıca orada uğradığı silahlı saldırı. Teyze, doğrusunu istersen ben şöyle düşünüyorum. Rishi ve Lakshmi kısa zamandır beraberler ama Rishi birçok defa hastaneye yatmak zorunda kaldı. Peki yanında kim kaldı? Lakshmi.
Ne demek istiyorsun Malişka?
Demek istiyorum ki Rishi'nin bunca saldırıya uğraması ve kötü durumda olmasının tek bir sebebi var. Sadece bir sebep. Lakshmi. Çünkü Rishi ne zaman zarar görse Lakshmi hep onun yanındaydı. Teyze, sen onun Rishi'nin kurtarıcısı olduğuna inanıyor ve onu siper olarak görüyorsun. Onu sorunlarınızın çözümü sanıyorsun ama bu doğru değil. Teyze, Lakshmi Rishi'nin yıldız haritasındaki sorunu düzeltemez. Rishi'nin kaderini değiştiremez. Onun için çok zararlı.
Sen neler diyorsun? Saçma sapan konuşuyorsun. Bizim peder bize Lakshmi hakkında yalan mı söyleyecek yani?
Söylemek istediğim şey şu. Sizin pederin Lakshmi için söyledikleri doğru değil. Beni anladınız mı? Lakshmi Rishi'ye hiç iyi gelmiyor. Onun başına dert açıyor.
Malişka, bahsettiğin peder sıradan biri değil, anladın mı beni? Yıllardır bizim ailemize tavsiyelerde bulunur. Sen doğmadan önce bile. Rishi'deki sorunu o söylemişti. Rishi yirmi beş yaşına bastığında bu sorunun etkili olacağını söyledi ve aynen öyle oldu. Sen unuttun. Rishi ile nişanlandığın zaman neler olduğunu hatırlıyor musun? O zaman Lakshmi yoktu, sen vardın, unutma.
Teyze, ben onu demiyorum. Rishi'nin başına gelmiş olanlar bir kere olsa buna kaza diyebilirsin. Olanların hepsinin doğru olduğunu düşündük çünkü korkmuştuk. Rishi'deki sorunun hayata geçtiğini sandık ama durum böyle değildi.
Peki o ne diyor? Rishi'de bir sorun olmadığını mı?
Ben öyle demiyorum. Rishi'nin yıldız haritasında bir sorun var. Bunu peder de söylüyor. Ama Rishi'nin etrafında bulunan bir şeyin Rishi'deki sorunu daha fazla büyüttüğünü söylüyor. Bana Rishi'nin evli olup olmadığını sordu ve ben de Lakshmi ile evli olduğunu söyledim. Sonra da benden Lakshmi'nin yıldız haritasını istedi. Ben de bir şekilde buldum ve pedere gönderdim. Lakshmi'nin yıldız haritasına baktıktan sonra bana öyle bir şey söyledi ki buna mecbur kaldım.
Doğru söylüyor anne. Ben yıldız haritası okumayı bilmem ama Malişka doğru söylüyor. Çünkü Rishi'nin yaşadığı bütün saldırılarda Lakshmi yanındaydı onun. Bunu bilmen lazım anne.
Ama Rishi ne zaman Lakshmi ile beraber olsa hayatı hep kurtuldu.
Bence de. Rishi Lakshmi'nin yıldızları sayesinde kurtuldu.
Öyle mi? O zaman bir şey soracağım. Rishi'ye neden Lakshmi olmadığı zaman bir şey olmuyor? Hayatı neden eskisi gibi normal oluyor?
Ve neden Lakshmi hayatına girdikten sonra her şey daha kötü oldu? Neden bu kadar çok sorun yaşadı? Lakshmi Rishi'yi tanıdıktan sonra ne oldu? Rishi vuruldu. O zaman Lakshmi onunla beraberdi, öyle değil mi? Şimdi de Shalu'nun kaçırılması olayında az daha vurulacaktı. Hayatı tehlikeye girdi ve kıl payı kurtuldu. O zaman yanında kim vardı?
Lakshmi.
Rishi neredeyse vuruluyordu.
Evet, siz bilmiyorsunuz. Ayuş'un Rishi vurulmak üzereydi dediğini duydum. Teyze, Lakshmi'nin Rishi'ye hiçbir faydası olmayacak. Daha büyük sorunlar açıyor. Lakshmi sorunları daha da büyütüyor. Ne zaman Lakshmi yanında olsa her seferinde başına bir şey geliyor teyze. Anlamıyor musun?
Bu nasıl olabilir?
Peder size anlatacak. Bizim eve geldi ve bana her şeyi anlattı. Size açıklaması için de buraya gelmesini istedim.
Evet yenge, aslında Malişka pederin buraya gelmesini istedi. Kiran Malişka ile konuştuğunda Malişka sizin bunlara inanmayacağınızı düşünüyordu. Dolayısıyla pederden duymanız gerekiyordu. Şimdi size her şeyi açıklayacak. Lakshmi'nin Rishi'ye neden iyi değil de kötü geldiğinin mantığını söyleyecek. Her şeyi anlayacaksınız.
Peder Badrinath benim öğrencim, kendisi benden küçüktür. Eğitim alırken yıldız haritası okumayı beraber öğrendik. Beraber yıldızlara bakardık.
Yani siz bizim pederin yanlış söylediğini iddia ediyorsunuz, öyle mi?
Evet, Peder Badrinath yanılıyor. Lakshmi'nin yıldız haritasında bir uyum yok. Gezegen hareketleri uyumlu değil çünkü Lakshmi altı dakika geç doğmuş. Dolayısıyla Lakshmi'nin yıldız haritasındaki yıldızlar ve gezegen hareketleri değişmiş. Satürn ona iyi gelmiyor. Şu anda zor bir süreç geçirdiği için oğlunuz iyi değil. Rishi'nin yıldız haritasında sorunlar var ve Lakshmi kötü bir süreç geçirdiği için Rishi'nin sorunları daha da artacak. Lakshmi'nin Rishi ile kalmaya devam etmesi Rishi için çok tehlikeli.
Badrinath'la konuşup Lakshmi'yi neden bir kurtarıcı olarak gördüğünü soracağım.
Ama teyze neden konuşuyorsun?
Malişka, onunla konuşmam lazım. Lakshmi'nin yıldız haritasını yanlış okuduğunu bilmeli. Büyük rezalet bu. Peder Bey, ben Badrinath'la konuşacağım. Sonra da yıldız haritasına beraber bakmanızı istiyorum. Sorunu birlikte inceleyin.
Ama teyze buna ne gerek var ki? Rishi ne zaman Lakshmi ile olsa sorun yaşadığını biliyorsunuz.
Malişka.
Peder de bunu söylüyor ve bence çok doğru. Teyze, Lakshmi Rishi'yi korumuyor. Onun daha fazla sorun yaşamasına sebep oluyor. Bence aynen öyle. Peder de aynı şeyi söylüyor.
Benim peder Badrinath'la konuşmam gerek.
तेरे हाथों की तरफ
Lakshmi'ye biri zarar verince çok sinirleniyorum. Kötü oluyorum. O yüzden de Lakshmi'ye bir şey olmasına asla izin vermem. O anda hayatımda başka biri olsa bile Lakshmi'nin alnına sindur sürdüğüm anda sadece ona aidim demektir. Ateşin etrafında ettiğim yemin bizi birbirimize bağladı. Ben Lakshmi'nin kocasıyım ve eşime zarar gelmesine asla izin vermem.
सोचो यही कहाँ आजकल मैं हूँ लापता, तुझे देख लूं तो हंसने लगे मेरे दर्द भी यूं खामखा
Rishi! Rishi!
हवाओं की तरह मुझे छू के तू गुजर रोजाना रोजाना, तेरे हाथों की तरफ मेरे हाथों का सफर रोजाना रोजाना।
El salladım. Ayuş da görecek ve kime salladığımı soracak. Doktora söyledim de her yerde Lakshmi'yi gördüğümü Ayuş'a nasıl söyleyebilirim ki? Olmaz. Aklımda hep Lakshmi var şu anda.
आँखों से ये बता कितना मैं देखूं तुझे।
Neden böyle davranıyor ki? Gördü ama görmezden geldi. Sanki beni hayal ediyormuş gibiydi. Rishi'nin rüyalarına girdim. O artık her yerde beni görüyor. Rishi neden rüyasında beni görsün ki? Aptalım ben.
Anne. Ha, iyi ki geldin. Beni dinle.
Neler oluyor kızım?
Yalan söyleyebilecek bir peder tanıyor musun?
Sen, sen ne diyorsun?
O ihtiyar pederden daha bilge bir pedere ihtiyacım var, anladın mı anne? Bulacağımız peder Lakshmi'nin kurtarıcı ve yıldız haritasının da Rishi için iyi olduğunu yalanlayacak. Böyle biri var mı?
Bunu benden kaç zamandır istiyorsun kızım ama ben...
Ha, var mı yok mu anne?
Evet, birini buldum. Badrinath'ın öğretmeni. Adı Devendranath. Buraya yakın oturuyor.
Yalan söyler mi peki?
Onu bilmiyorum ama paraya çok ihtiyacı olduğunu duydum. Para teklif edebilirsin. Bakalım.
İstediğinizi yaparım ve her şeyi söylerim. Ne istiyorsanız.
Ne oldu yenge? Pedere ulaşamadın mı?
Cevap vermiyor. İşi var herhalde.
Bakın, Peder Badrinat'la sonra da konuşabilirsiniz ama benim önerim Lakshmi'yi Rishi'den mümkün olduğunca uzak tutmanız. Rishi'nin yaşamasını istiyorsanız Lakshmi'nin ondan uzak durması gerekiyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Siz...
Ben burada çalışıyorum. İşe yeni başladım.
Demek ben o yüzden sizi hiç görmedim.
A, durun lütfen. Nereye gidiyorsunuz?
İçeri giriyorum.
Burada bekleyin. Sormam gerekiyor.
Hayır hayır, benim için sormanız gerekmez.
Gerekir. Yoksa işimi kaybederim. Hanımefendi haber vermeden kimseyi içeri almamamı söyledi.
Hayır, merak etmeyin. Ben yabancı değilim. Siz burada yenisiniz ve beni tanımıyorsunuz. Ben Rishi'nin eşiyim. Bu evin de geliniyim.
Tamam ama ben Bayan Oberoi'ya sorayım. Lütfen yanlış anlamayın.
Hayır hayır. Bu evin esas gelini. Ben yabancı biri değilim. Buraya ilk geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Ama şimdi her şeyi biliyorum. Beni buraya Rishi için getirmişlerdi. Ama artık kendi isteğimle geliyorum. Rishi için.
Peder Badrinath arıyor. İyi akşamlar peder. Neredesiniz? Bir yıldız haritasına bakmanızı rica ediyorum. Durum biraz acil. Buraya gelseniz iyi olur.
Hanımefendi aşağıda...
Peki ne zaman burada olabilirsiniz? Tamam ama lütfen gelin. Teşekkür ederim. Sana kaç kere beni rahatsız etme dedim.
Hanımefendi sizden habersiz kimseyi almamamı söylemiştiniz ama aşağıda sizi bekleyen biri var.
Ne istiyorsa ver ve gitmesini söyle. Şu an çok meşgulüm.
Hanımefendi kendisi bu evin gelini olduğunu söylüyor.
Lakshmi? Hemen şimdi Lakshmi'yi göreceğim.
Neden dönmedi ki? İçeri girip bakayım bari.
Dur!
Sen bu eve adımını bile atamazsın, anladın mı?
Anneciğim, ben geri döndüm. Ben Rishi ile beraber kalacağım. Karşılığında da hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şart olmadan burada kalmaya hazırım anne.
Ama ben hazır değilim. Bırak burada kalmayı, bu eve girmene bile izin vermeyeceğim. Rishi'nin hayatına girip de onunla beraber burada kalamazsın.
Babaanne?
Anne, sen de oradaydın, söylediklerini duydun. Lakshmi oğlum için doğru insan değil.
Anne sen ne diyorsun böyle? Yengemin evine geldin ve bana Rishi'nin yanında kalmamı istediğini söyledin. Peki şimdi sen neden bana böyle kızgınsın anneciğim? Seni dinlemedim diye mi? Anneciğim özür dilerim ama ben hatamı anladım. Rishi ile kalacağım. Onunla kalmak istiyorum anne. Rishi benim ve ailem için çok şey yaptı. Rishi'nin yanında kalmak ve ona bir zarar gelmesini engellemek istiyorum.
Benim her söylediğimi reddetmeye mi karar verdin yoksa sen ha? Sana gelip de oğlumla birlikte olman için geri dönmeni istediğimde kabul etmedin değil mi Lakshmi? Ve şimdi de oğlumdan uzak durmanı söylüyorum.
Anneciğim, ellerimi kavuşturup senden birçok şey istediğimi biliyorum. Ama bugün son defa istiyorum. Bir daha senden hiçbir şey istemeyeceğim. Rishi ile kalmama izin ver lütfen anne.
Biliyorsun ki insanlara ben istediğim zaman bir şeyler veririm Lakshmi. Kimseye bana yalvarıyor diye bir şey vermem. Benim cevabım değişmedi. Hadi git buradan. Hemen git.
Anne, seni üzdüğüm için özür dilerim ama gitmeyeceğim. Ben Rishi'yi yaşayabileceği tehlikelerden uzak tutmak ve onunla kalmak istiyorum. Ben onu koruyabilirim anne. Otelde yangın çıktığında nasıl onun yanındaysam her zaman öyle yanında olacağım. Timsah saldırdığında ben onun yanındaydım biliyorsun. Yılan ısırdığında yine yanındaydım. Bankanın önünde vurulduğu zaman ben de oradaydım anne. Rishi'yi koruyabilirim. Ve şimdi bir de bizi birlikte tutan bir enerji olduğunu hissediyorum. Her sorunda bizi bir araya getiren bir güç var aramızda anne. Buna kesinlikle inanıyorum. Rishi ne zaman bir sorun yaşasa ben yanındayım. Ben bir sorun yaşadığımdaysa Rishi benim yanımda. Bir yıl. Sen bana sadece bir yıl demiştin. O yüzden de bir yıl buradayım. Burada kalmak istiyorum. Kendi isteğimle kalacağım. Rishi için. Rishi ile beraber.
Nelam! Nelam!
Seni o gün evden nasıl kovduğumu hatırlıyor musun Lakshmi? Şeref ve onurdan bahsedip duruyorsun. Baban her zaman onurun satılık olmadığını söylerdi. O yüzden biraz onurun varsa eğer bu eve bir daha gelmezsin. Anladın mı beni Lakshmi, ha?
O zavallı Lakshmi bir daha bu eve girmeyecek. Onu kapı dışarı ettim. Şimdi artık bu evde her şeyin nasıl yoluna girdiğini göreceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.